Bizlerle beraber oldu. Kendisini bayramda yaptığım ziyaret esnasında söylemiştim. Ee, o da teveccüh gösterdi sağ olsun. Ee, çok derin konuşmamıza gerek yok. Zaten çarşamba günü duruşmanız olacak. Perşembe günü de beraber olacağız diye ifade etmiştim. O zaman hem Türkiye'nin meselelerini hem bölgenin meseleleri, meselelerini hem de e, siyasi durum analizlerini karşılıklı olarak e, oturmak suretiyle gerçekleştiririz demiştim. Bugün onun mutluluğunu yaşıyorum ve kendisine tekrar aramıza hoş geldiniz diyorum. Güzel bir görüşme oldu. Uzunca bir e, zamandan beri e, planlanmış bir görüşmeydi aslında ama kendilerinin tutukluluğu biraz e, inkıtaya uğrattı süreci. Evet. E, tutuklanmadan önce de bir görüşme planlamamız vardı ama e, süreç ona engel oldu. Bugün birlikteyiz. Türkiye'nin meselelerini konuştuk. Bölgemizde ve ilgi alanımızda olan coğrafya ile ilgili değerlendirmelerde bulunduk. Siyasi projeksiyonlarla alakalı olarak da karşılıklı e, görüş teatisinde bulunduk. Çok faydalı bir görüşme oldu. Öncelikle bilmenizi istiyorum ki bu görüşmeler sıklıkla devam edecektir. Çünkü e, Türk siyasi hayatında e, bir takım e, birlikteliklere ihtiyaç vardır ve bu bir toplumsal beklentiye de dönüşmüştür. Ama bizim müştereken yapmaya çalıştığımız şey kendi aramızdaki birlikten ziyade Türk milletini bir araya getirmek, birleştirebilmek ve onun sinerjisinden bu aziz milletin istifadesinin önünü açmaktır. Bu konuların hemen hepsinde hemfikiriz. Ayrıca bu görüşmelerde partilerimizin ve şahıslarımızın siyasi faydasını değil, milletin talep ve beklentilerine karşılık verecek şekilde büyük Türk milletinin beklentilerini karşılayacak bir e, biçimde e, ortak hareket etme e, ihtiyacı hasıl olursa bundan geri duramay- durmayacağımızı e, karşılıklı olarak ifade ettik. Tabii sözlerim aslına bakarsanız üzerinde çok fazla değerlendirme yapmaya elverişlidir. E, müsaade edin o değerlendirmeyi önümüzdeki süreçte kendi aramızda yapalım. Ben tekrar Sayın Ümit Özdağ aramıza hoş geldiniz diyorum. Siyasette başarılar diliyorum. Güzel günlerde birlikte olmak temennimi de tekrarlıyorum. Ee, sorularınız olacak biliyorum. Ee, o zaman sorularınıza e, cevap vereceğimi de bilmenizi istiyorum. Hocam buyurun. Tekrar hoş geldiniz.
Sayın, hoş bulduk. Sayın Genel Başkanım, size ve e, değerli İYİ Partililere hürriyetimin beş ay süreyle tahdit edildiği dönemde vermiş olduğunuz destekten dolayı teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum.
Vazifemize.
Birçok, siz başta olmak üzere birçok e, İYİ Parti yetkilisi, milletvekili ve e, hukukçu kimliği olan, avukat kimliği olan İYİ Partili arkadaşım beni e, ziyaret ettiler ve desteklerini, birlikteliklerini ifade ettiler. E, bundan dolayı ilk ziyareti de size yapmayı e, arzu ettim. Bu destekten dolayı teşekkürlerimi e, ifade etmek için. Ve Sayın Genel Başkan'ın ifade ettiği gibi çok kıymetli bir e, değerlendirme sürecine aslında e, bakanlık izniyle yaptığımız <laughs> görüşmeler çerçevesinde e, gerçekleştirmiştik. Şimdi özgür bir ortamda İYİ Parti Genel Merkezi'nde e, yine bir değerlendirme e, ve gelecek projeksiyonu yaptık. Türkiye için bu zor dönemden geçerken ülkemiz hayırlı olacağı e, inancındayım. Biliyorsunuz bugünlerde e, bir de e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde e, İYİ Parti milletvekillerinin dahil olduğu bir Talat Paşa tartışması oldu. E, milli kahramanımız e, Büyük Türk milliyetçisi Talat Paşa'ya yapılan e, saldırıya e, İYİ Parti milletvekillerinin vermiş olduğu onurlu tepkiden dolayı e, Sayın Genel Başkan'ın şahsında teşekkür ve tebriklerimi ifade etmek istiyorum. E, ben de yarın saat on birde e, Ankara'da Talat Paşa heykeli önünde e, bir saygı duruşunda bulunacağım.
Ben söylemeyi unuttum, yukarıda konuşmuştuk. Ben de yarın Talat Paşa'nın saat on birde eş zamanlı olarak e, kabrinin başında bulunacağım.
Evet, e, sorularınızı cevaplandırmaya hazır mısınız efendim?
Efendim hem kendimizi tanıtalım hem de hangi yayın kuruluşuna mensupsak onu söyleyelim.
T V altıdan Emine Baktaş e, bu arada. Öncelikle çok geçmiş olsun.
Sağ olun.
E, biliyorsunuz e, sınır komşumuz İran e, şu anda e, savaşta fiilen. E, yeni bir göç dalgası olabilir. E, bunun için nasıl bir pozisyon alacak iki parti? Aslında bunu merak ediyorum. Zafer Partisi'nin fikirlerini biliyoruz tabii ki ama İYİ Parti ile ortak fikirleriniz var mı ya da farklı fikirleriniz var mı? Bunu merak ediyorum.
Ee, sanıyorum bu konuda e, Sayın Genel Başkan'la en ufak bir farklılığımız yok.
E, Türkiye yeterince göç almış bir ülke, daha fazla göçe e, ihtiyaç duymaz. Mevcut olanların vatanlarına dönmesi e, süreci aslında şekillendirilmeli. Ancak tabii İran'da rejimin yıkılmasıyla sonuçlanacak ve bir belki iç savaşı tetikleyecek bir sürece e, evrilme ihtimali var. Bundan dolayı e, iktidarı bunu göz önüne alarak şimdiden sınırda gereken önlemleri e, alması gerektiği konusunda uyarmayı e, gerekli hissediyorum.
Evet, bu e, özellikle düzensiz sığınmacılarla alakalı ya da Türkiye'nin karşı karşıya bulunduğu göç dalgasıyla alakalı iki partinin hassasiyeti var ve bunu sıklıkla kamuoyunda paylaştık. Ayrıca bazı müdahalelerle, müdahalelerde de ortaklaştık. Konuyla ilgili özellikle Suriye'den gelenlerin e, demografik yapımıza zarar vereceğini, bunun üniter devlet yapımızı tehdit ettiğini, aynı zamanda Suriye'den gelen sığınmacıların vatandaşlık hakkına sahip bulunmadığını ve bu hakkın istisnai vatandaşlık olarak onlara e, verilmeyeceğini ifade ederek hem idari mahkemeye hem de Danıştay'a e, dava açmışlığımız e, var. Hassasiyet alanımız. E, Türkiye'de zaten çok sayıda düzensiz sığınmacı var. İran'ın karşı karşıya bulunduğu saldırılar çerçevesinde de e, sınır kapımızda bir birikme olduğu e, kamuoyundaki e, açık kaynaklardan belirliyoruz, e, öğreniyoruz. E, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin zaten başına bela olan bu sığınmacı problemine karşı her zamankinden daha uyanık olması gerektiğine işaret ederek hükümet yetkililerini bunlara karşı tedbir almak noktasında da uyarmaya devam edeceğimizi bilmenizi istiyorum.
Efendim, dün e, mecliste yaşananlara ilişkin Sayın Genel Başkan'ın bir değerlendirmesi oldu. Sizin değerlendirmeniz ne olacak? Anka Haber Ajansı'na.
Şimdi çok teşekkür ederim. Dün e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaşananlar e, kamuoyunun malumu. E, bir DEM Partisi milletvekili ismi e, George, Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsüne çıkarak hem Türk tarihine hem de Türk tarihindeki önemli şahsiyetlere hakaret etti. Hem e, Enver Paşa'ya hakaret ederken hem de Türk milletini işgalci ve soykırımcı diye tanımlarken onun kullandığı dilin e, temiz bir dil olduğundan hareketle Meclis Başkanı ona müdahale etmedi. Ama böyle bir şeyin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşulmasının uygun olmadığını ve bunun lanetlenmesi gerektiğini söyleyen kişinin de E, temiz bir dil kullanmaması münasebetiyle Meclis Başkan Vekili e, tarafından e, sözünün kesildiğine şahit olduk. E, İYİ Parti milletvekillerimiz buna e, uygun bir e, tepki verdiler. Ama maalesef ve maalesef o anda geçici olarak e, divanda bulunan ve meclis başkanını uyaran divan katibi olan arkadaşımızı, Denizli Milletvekilimiz e, Yasin Öztürk Bey'i e, kınama cezası ile cezalandırdılar. E, burada da meclis, DEM, AK Parti ve e, diğer Cumhuriyet Halk Partisi e, ortaklaştılar. E, o sebeple ben her zaman olduğu gibi tekrarlıyorum. Hepsi bir olabilir ama Türkiye'nin geleceği açısından biz tekiz. Ve mücadelemizi sonuna kadar sürdüreceğiz. Eğer bir ülkenin tarihine hakaret ediliyorsa, bir ülkenin milli kahramanlarına hakaret ediliyor ise, o Türkiye'nin sadece meclisinin kürsüsünde değil, hiçbir yerinde yapılmaması gereken bir şey. Bakın buna bazı şahsiyetlere, bazı tarihi şahsiyetlere sahip çıkılması gerekiyor. Talat Paşa denilen şahsiyet, Cumhuriyet'in banisi Mustafa Kemal tarafından, Mustafa Kemal Atatürk tarafından milli şehit ilan edilmiştir meclis kararıyla. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin milli kahraman ilan ettiği bir kişiyi katil sıfatıyla yaftalamaya kalkışmak hiç kimsenin hakkı ve haddi değildir. Dolayısıyla bir süreç yaşanmış, yeni seçilmiş bir meclis başkan vekili, önümüzdeki dönemlerde meclisi rahat yönetebilmek adına bir otorite tesis etmeye çalışıyor. Ama bunu yaparken Türkiye'nin e, milli hassasiyetlerini nazarı itibarı almıyor. Bu kabul edilebilir değildir. E, Divan katibi arkadaşımız Sayın Yasin Öztürk'e kınama kararı veren Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin o kararını tanımıyor ve kınıyor. Yine söylüyorum, yarın milli şehidimizin e, kabrinin başında olacağım. Sayın e, Genel Başkan da e, onun e, anıtının başında olacak. Bunu yaparken ayrıca Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir belediye başkanının Talat Paşa için yaptığı e, anıtı şey olarak gösteriyor, argüman olarak gösteriyor. Yani kendi belediye başkanına hakaret edilirken seyirci kalan, tarihi şahsiyetlere hakaret edilirken seyirci kalan, e, milli kahramanlara hakaret edilirken seyirci kalan, Ermeni diasporasının, diasporasının tezlerini Türkiye'ye taşımaktan imtina etmeyen bir zihniyete karşı sessiz kalıp sükût eden meclis başkanına da artık milletvekili arkadaşlarımız kürsüye çıktıklarında Sayın Başkan diye hitap etmeyeceklerdir. Bunun bilinmesini istiyorum.
Evet.
Efendim bir soru daha sorabilir miyiz? Sercan İke, Sözcü Televizyonu. E, son dönemde Sözcü Televizyonu.
Nere efendim? Buyurun.
Son dönemde muhalefetteki partiler arasında aslında bir görüşmeler hızlandı. Bir üçüncü yol arayışı nitelendirilmesi yapılıyor aslında siyasette. Bugünkü görüşmeyi de bu noktada bu şekilde değerlendirmek doğru mudur sizler açısından, nasıl değerlendirirsiniz? Geçtiğimiz günlerde siz de genel
Yok böyle ha böyle değerlendirmeyin. Herkes bir sıfatlama yapıyor. Bizim öyle bir yeni yol arayışımız yok. Yani bizim e, milletimiz için, devletimizin bekası için attığımız adımlara yeni böyle bir cepheleşme e, hissiyatı yaratacak bir şekilde sıfatlama e, yapmamanızı istirham ediyorum. Yani üçüncü yol e, öyle bir ceberut sistemle yönetiliyoruz ki herkes yeni bir yol bulduğunda ona üçüncü yol diyor. Bizim e, yolumuz da, yolculuğumuz da bellidir. O sebeple milletin e, menfaatlerini ve geleceğini düşünüyoruz. E, çok önemli bir mücadele veriyoruz. Verdiğimiz mücadele otokrasiye karşı adalet, hürriyet ve eşitlik arayışıdır. O sebeple zaten bu başlı başına bir yol ve büyük bir yolculuktur.
Evet. Demokrasi yolundayız, hukuk yolundayız, milli devlet, üniter devlet, laik devlet yolundayız. Anayasanın altmış altıncı maddesi, anayasanın kırk ikinci maddesinin yolundayız. Bu doğru yoldur.
Evet.
Peki.
Efendim bu soru açısından ben de bir e, soru sormak isterim. Nefes Gazetesi muhabiri Mahmut.
Nasıl buldunuz bizi böyle ikimizi?
Evet.
Ya çünkü hani meslektaşımın sorusunu biraz daha detaylandırmak gerekirse e, Abdullah Öcalan'la başlatan bir süreç var ve bu sürece siz iki parti olarak yekten karşı duruyorsunuz. Ve Türkiye'nin e, aslında görebildiğimiz kamuoyunda konuşulan iki partisinden birisiniz. Bu sürece ilişkin sizin e, yan yana gelişleriniz, ittifak, e, ittifak demiyorum ama yan yana gelişleriniz, e, pratikleriniz artacak mı, devam edecek mi? Nasıl bir plan var? E, bunu konuştunuz mu hiç? Özellikle mecliste komisyon kurulması bekleniyor. Bu tartışmalar daha fazla ilerlemesi bekleniyor. Sizin Zafer Partisi ve İYİ Parti'nin bu konudaki yan yana duruşu nasıl olacak? Öyle bir tablo çizebilir misiniz?
Ya, Sayın hocam, siz buyurun, hep ilk soruya ben cevap veririm.
Peki. Ee, bizim yan yana gelişimiz, e, bugünkü ziyaretimiz daha önce e, Sayın Genel Başkan'ın beni e, Silivri'de ziyaretleri e, bu Kastettiğiniz P K K ile yürütülen müzakereler çerçevesinde değil, onun ötesinde. Daha geniş, sadece dar bir alana sıkıştırmamak lazım. Ee, Türkiye'de hukuk devletinin, demokrasinin e, tekrar tesis edilmesi, milli güvenliğimizin e, güvence altına alınması, gençlerimizin yurt dışına e, burada bir gelecek görmeden e, gitme çabalarının, arzularının sona ermesi daha kapsamlı bir çerçevede meseleyi ele almak lazım.
Evet, meseleye toptancı bir tarih şuuruyla e, yaklaşıp e, karşı karşıya bulunduğumuz sorunların çözümüne yönelik çalışmalarımız var. E, ama Türkiye'de e, devreye sokulmak istenen bir de e, kalkışma söz konusu. Bu kalkışmaya karşı e, milli e, hassasiyetlerini ve haysiyetini e, savunmak durumunda olanlar elbette ki vaziyet alacaktır. Yani bir süreç yaşatılıyor. O sürecin kendi içinde nakısaları var ve o nakısalara e, işaret ediyoruz. Bunlardan bir tanesi de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kurulması arzulanan e, komisyondur. O komisyonla ilgili dün grup, top, grup toplantısında da söyledim. Abdullah Öcalan denen caniyi meclise getiremediler. Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni onun ayağına götürmek istiyorlar. Buna Türk milletinin izin vermeyeceğini de ifade ettim. Ayrıca yaşananlar eğer bir ihanet olarak telakki edilecekse e, Türk milletinin buna karşı direnme hakkı vardır ve bu bir anayasal haktır. Bu hak kısıtlanamaz bir haktır. Ülke nasıl darbeye karşı direndiyse ihanete karşı direnmekten de imtina etmeyecektir. Bu milletin e, karakteri zaten e, böyle şekillenmiştir.
Peki. Sağ olun arkadaşlar. Çok teşekkürler.
Evet. Bir soru daha var herhalde Sayın Hocam.
Peki.
İzmir on birden Ankara temsilcisi G P Seven Yurdaer ben. Her iki tarafa sormak istiyorum sorumu. Öncelikle size geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum Sayın Özdağ.
Sağ olun.
İran ve İsrail çatışması aynı zamanda Türkiye için ekonomik e, zararlar da getirecektir. E, bu konuda e, parti politikalarınız ve çalışmalarınız, izleyeceğiniz yol ne olacaktır?
Evet, ben e, herhalde ilk cevabı vereyim. Şimdi bakın, bütün bu konularla ilgili olarak hükümet tarafından e, biz bilgilendirilmiyoruz. Diğer muhalefet partilerinin liderlerine de soruyorum. Onlar da herhangi bir bilgi ve fikir sahibi değil. Böyle kritik süreçlerde e, toplumsal hayatımızı e, olumsuz yönde etkilemesi muhtemel gelişmeler beklenirken e, bu ülkeyi yönettiğini zannedenlerin hem kamuoyunu doğru bir biçimde bilgilendirmeleri gerekli, hem de bunun yanında e, siyasi partilerin liderlerine bilgi verilmesini temin edecek adımlar atmalılar.
Bu bugün yapılmıyor. Ben de sizler gibi açık kaynaklardan e, istifade ederek bir değerlendirme yapma imkanında e, bulunabiliyorum. Ama Allah'tan e, her ikimiz açısından da e, bir müktesebat sorunu yok. E, bu kabil e, soruların e, yarın ülkenin başına ya da yaşadığımız coğrafyanın ya da ilgi alanımıza giren coğrafyanın başına e, ne tür e, belalar getireceğine dair e, tarihi verilere ve bilgiye sahibiz. E, zaten e, Sayın Hocam'ın da ihtisas alanı o. Yani bölge e, coğrafyasında e, yaşanan e, gelişmelerle alakalı e, geçmişe baktığınızda da e, birçok olaylar yaşandığında e, süreci projekte eden e, konuşmaları ve kitapları var. E, dolayısıyla hükümet bilgi vermese bile e, biz neyle karşı karşıya bulunduğumuzu biliyoruz. Türkiye elbette ki ekonomik olarak da etkilenecektir, sosyal olarak da etkilenecektir, siyasi olarak da etkilenecektir. Suriye'de bir rejim değişikliği oldu, etkilendi. Irak bölündü, etkilendi. Şimdi aynı senaryo e, İran'da yaşama geçirilmek isteniyor. Önemli olan Türkiye'yi emperyalist güçlerin hedef tahtasından çıkarmaktır. Bu da güçlü bir devlet, birliğini ve beraberliğini muhafaza eden milletle temin edilir. Diğer bölgelerdekilerden farkımız şudur. Yani Suriye'den, İran'dan, Irak'tan farkımız şudur. Ee, biz e, Türk milli kimliği ile üniter devlet kurmuş bir milletiz. O sebeple bu coğrafyada diğer devletler gibi kolay yutulabilir olmayışımızın sebebi de üniter devlet yapımız ve güçlü milli kimliğimizdir. Bunu güçlendirmek ve savunmak noktasında gayret ve çabalarımızı sürdüreceğiz.
Evet. Sayın Genel Başkan'ın söylediklerine tamamen katıl-, katılıyorum bu sorunuzla ilgili olarak. Ee, ortada resmi bir bilgi yok. Onun için yaptığımız değerlendirmeler e, açık kaynak ve uzman değerlendirmelerinden kaynaklanıyor. E, ama bunlar bile önümüzdeki sürecin İran'daki gelişmelerin Amerika Birleşik Devletleri'nde dahil olması durumunda e, Rusya ve Çin'i de içine çekebilip e, ortaya çok vahim bir tablo çıkartması ihtimali var ve bu ihtimal Türkiye üzerindeki yükü de arttıracaktır. Bundan dolayı iktidarın iç cepheyi tesis etme doğrultusunda hukuk devletine, demokrasiye geri dönerken düşman ceza hukuku uygulamalarını da geride bırakması bir zarurettir. Evet. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum.
Evet, teşekkürler.
Sayın Genel Başkanım çok teşekkür ediyorum.
Efendim tekrar teşekkür ediyorum. Buyurun.